Sayfa yüz yirmi altı İletişim teknolojilerindeki gelişmelerin toplum hayatına olan etkileri nelerdir? Daha hızlı ve rahat iletişimi sağlar. Bu sayede arkadaşlar teknoloji de ilerlediği zaman insanların yüz yüze iletişim kurmasına, sosyalleşmesine de zararı olmaktadır bu durumun. Ulaşım araçlarının yol açtığı ve hava kirliliğini azaltma için toplumsal olarak yapılması gerekenler nelerdir arkadaşlar? Hava kirliliğini azaltmak için toplu taşıma kullanılmalı. Fabrikalar denetlenmeli. Evet, burada özellikle ulaşım araçları için arkadaşlar bisiklet gibi veya daha az hava kirliliğini oluşturan e, hibrit araçlar tercih edilmeli ya da elektrikli araçlar tercih edilmeli. Sayfa yüz yirmi yedi etkinliğimiz teknolojik ürünlerin toplum hayatına etkileri. Yönergemiz belli. Kültür, ekonomi, eğitim, sağlık, iletişim ve ulaşım alanlarının herhangi birini seçiniz. Seçtiğiniz alandaki teknolojik ürünlerin toplum hayatına etkilerini tartışınız. Buradaki süreçte ortaya çıkan farklı görüşleri ve tutarsızlıkları tespit edip tahtaya listeleyiniz. Evet, iddiamız teknolojik aletler eğitim alanında daha hızlı ve kalıcı öğrenmeyi sağlar. Evet, bu bilgiyi biz neye göre söylüyoruz arkadaşlar? Okullardaki akıllı tahtalar ve E B A gibi uygulamalar, uygulamalar sayesinde daha görsel öğrenme sağlanır. Evet, iddiamızın gerekçeleri daha fazla kaynağa rahatça erişim sağlandığı için.
İddiamızı destekleyen bilgiler. Evet, buradaki iletişim, bu araçlar sayesinde arkadaşlar hem görsel hem de işitsel öğrenme sağlanır. İddiamızı değiştirebileceğiniz durumlar: aşırı kullanımı bağımlılık yapar. İnterneti olmayan bölgeler eşitsizlik oluşturur. Sayfa yüz yirmi sekiz. Aşağıdaki tabloda buluşlar ve teknoloji ürünlerinin kültür, ekonomi, eğitim, sağlık, iletişim, ulaşım açısından toplum hayatına etkileriyle ilgili bazı cümleler verilmiştir. Bu cümlelerin hangi alana ilgili olduğunu yazalım. Ahmet Bey metroyu kullanarak iş yerine hızlı ve konforlu bir şekilde gitmektedir. Ulaşım alanında. Öğretmen olan Ayşegül Hanım sahip olduğu dijital müze kart sayesinde birçok müzeye kolaylıkla giriş yapmaktadır. Kültür. Özlem bayramlarda yurt dışındaki akrabalarını akıllı telefonuyla görüntü arama, iletişim sağlama. Çiftçilik yapan İsmail Bey tarlasındaki ürünü biçer döverle kısa bir sürede kaldırmaktadır. Buna tarım ya da ekonomi de diyebiliriz arkadaşlar. Doktor karın ağrısı şikayetiyle hastaneye giden Alper'den röntgen çekilmesi istemiştir. Sağlık. Suna öğretmen derslerde etkileşim tahtayı kullanarak dijital içeriklerden faydalanmaktadır. Eğitim. Ali Rıza Bey bazı gazete ve haber sitelerinde genel ağ üzerinden her sabah takip etmektedir. İletişim. İsmail Bey ilaçlama drone'u kullanarak tarlasını kısa sürede ilaçlamaktadır. Yine tarım ya da ekonomi yazabiliriz. Selin Ankara'daki arkadaşlarını hızlı trenle sık sık ziyaret etmektedir. Ulaşım. Evdeki tansiyon cihazıyla babaannesinin tansiyonunu ölçen Fatih, tansiyon cihazı bozuk olduğu için yanlış ölçüm yapmıştır. Sağlık. Zamanının çoğunu bilgisayar karşısında geçiren İlkay, boyun ağrısı ve göz yanması sorunu yaşamaktadır. Sağlık.
Tuğba sosyal medyada fazla vakit geçirdiği için ders tekrarı yapamamıştır. Eğitim. Sayfa yüz yirmi dokuz aşağıda kültür, ekonomi, eğitim, sağlık, iletişim, ulaşım gibi alanlardaki teknolojik gelişmenin toplumsal hayat üzerindeki olumlu ve olumsuz etkileri ilgili cümleler verilmiştir. Bunları okuyup ilgili alanlara yazalım. Evet, buradaki olumlu etkiler bir numara Covid on dokuz salgını sürecinde bilgisayar ve tablet gibi iletişim teknolojisinin uzaktan eğitime, derslere katılımı sağlaması bir numara olumlu. Diğer olumlu olan üç numara insanların bir yerden başka bir yere ulaşmasını sağlayan uçak ve hızlı tren gibi ulaşım araçlarının yolculuk sürelerini kısaltması. dört. Anadolu Medeniyetleri Müzesi gibi birçok müzenin sanal müze uygulaması ile gezilmesi. altı. Elektrikli araçların yaygınlaşması ile hava kirliliğinin azalmasının yaşanması. sekiz. Eğitimde kullanılan akıllı tahtaların video oynatma, yazı yazma, şekil çizme gibi işlevlere sahip olması. dokuz. Cep telefonundan Sağlık Bakanlığı Merkezi Hekim Randevu Sistemi ile istenilen gün ve saatte randevu olunması. on bir. Dünyadaki sosyal, ekonomik ve kültürel gelişmeler hakkında bilgi almak için televizyon takip edilmesi. on üç. E-Devlet gibi teknolojik uygulamanın hayata geçirilmesiyle vatandaşların resmi işleminin kolayca yapılması. on dört. Elektrik süpürgesi, buzdolabı, bulaşık ve çamaşır makinesi gibi aletlerin ev işlerini kolaylaştırması. Gelelim olumsuzlar arkadaşlar. Geri kalanlar da olumsuz. iki numara. Günlük hayatta kullandığımız cep telefonu gibi elektronik cihazların yaydığı radyasyon sağlığını etkilemesi. beş numara, yedi numara, on, on iki, on beş. Sayfa yüz otuz. Teknolojik ürünlerin bilinçli kullanımı. Aşağıdaki verilen örnek olayı okuyalım. Öğrencinin yaptıkları hataları yazalım. Örnek olay bir. Ezgi fotoğraflarını sosyal medya hesabına herkesin erişebileceği bir şekilde yüklemiştir. Bir süre sonra bu fotoğrafın tanımadığı bir kişiye ait hesaptan paylaşıldığını fark etmiştir. Buradaki hata arkadaşlar, herkesin erişebileceği şekilde paylaşım yapması. Ezgi dijital ortamı güvenli kullanma için nasıl davranmalıydı açıklayalım. Evet, hesabını arkadaşlar sadece tanıdığı kişilerle paylaşımda bulunmalı. Örnek olay iki. Serdar e-postasına gelen hakkında şikayet var, verilen linki tıklarsan bu sorunu çözeceğiz mesajını görünce paniklemiş, gelen e-postayı tıklamıştır. Evet, buradaki hata ne arkadaşlar? Tanımadığı bir e-postaki bağlantı tıklanmamalı.
Tanımadığı bağlantı tıklanmamalı. Tanımadığınız kişi ve kuruluşlardan gelen mesajları görünce ne yapmanız gerekir? Bu mesajları açmamalı, linkleri tıklamamalı. Örnek olay üçe geçelim. Ecem, sosyal medya hesaplarının şifrelerini kolay hatırlamak için kendi doğum tarihi, adını veya sıralı sayıları kullanmaktadır. Hatta şifrelerini unutursa hatırlasınlar diye birkaç arkadaşına da şifrelerini söylemektedir. Buradaki hatası arkadaşlar basit şifre koymak ve bu şifreleri paylaşmak, arkadaşlarıyla paylaşmak yanlış bir davranıştır. Dijital vatandaşlık hakkında neler biliyorsunuz? Söylediğiniz dijital vatandaşlık e, bireylerin dijital dünyada güvenli, bilinçli ve etik bir şekilde davranması için gerekli olan sorumluluğunu yerine getirmesi anlamı taşır. Burada kişileri, kişisel verileri koruma, güvenli internet kullanımı ve diğer insanlara saygıyı içerir. Dijital ortamda temel hak ve hürriyetlerimizi kullanabiliriz. Hangi temel haklarımızı kullanabiliriz yazalım. Özel hayatın gizliliği, bilgiye erişim hakkı, ifade özgürlüğü, kişisel verilerin korunma hakkı. Sayfa yüz otuz bir. Aşağıdaki haberleri okuyunuz ve soruları cevaplandırınız. Muğla'da, Muğla'da aydınlık gelecekler tasarruf ile şekillenir isimli bir genel ağdan alınmış haber metnimiz var. Evet, buradaki haberlerde verilen temel mesaj nedir? Bu mesajı dikkate alarak aşağıdaki verilen teknolojik ürünler için sloganlar oluşturalım. Buradaki temel mesaj nedir arkadaşlar? Enerji tasarrufu ve teknolojinin Doğru kullanımı. Geldik lamba. Lamba. Lamba ile ilgili bir slogan. Tasarruflu lamba ile tasarruf et. Çamaşır makinesi için az enerji ile çok temizlik. Buzdolabı enerjiyi az kullan, serinliğe kavuş. Cep telefonu akıllı kullan, cebini düşün. Sayfa yüz otuz iki analiz kartı. Buradaki birinci uzman görüşümüzü analiz edelim. Burada akıllı telefonlar hayatı kolaylaştırır. Bilgiye daha rahat erişiriz. Uzman görüşü iki. Akıllı telefonlar bağımlılık yapabilir. Konuyla ilgili bizim görüşümüz arkadaşlar. Akıllı telefonlar bizler için hem faydalı hem de zararlıdır. Dikkatli kullanmalıyız. Sayfa yüz otuz üç teknolojik ürünleri kullanmaya ilgili verilen görsel metin ve haberleri okuyalım. Görseldeki çocukların hangisinin bilgisayar kullanırken duruş şekli doğrudur? Evet, buradaki doğru olan arkadaşlar altı nokta yirmi dörtteki doğrudur. Pozisyon arkadaşlar dik oturmak, ekran mesafesiyle göz hizasında olmalı ve yeterli aydınlatma sağlamalıdır. Burada arkadaşlar birinci ve üçüncü görselde yatarak kullandığı için sakıncalı bir durum oluşmuştur. Sahip olduğunuz veya kullandığınız taşınabilir teknolojik ürünler var mı? Bunlar nelerdir? Cep telefonu ve tabletim var. Bu teknolojik ürünleri ne zaman, ne kadar süre, hangi ortamlarda ve hangi amaçlarda kullanıyorsunuz? Tableti ders yaparken ve oyun oynarken Telefonu iletişim amaçlı kullanıyorum. Haberlerde olduğu gibi günlük hayatımızda cep telefonu bilinçli veya bilinçsiz kullanımına verilecek örnekler nelerdir? Ee, olumlu olan arkadaşlar acil durumlarda yüz on ikiyi arayarak yardım istemek olabilir. Bilinçsiz kullanım ise arkadaşlar araç kullanırken telefonla konuşmak ya da telefona bakmak arkadaşlar sürücünün dikkatini dağıtacağı için çok tehlikeli bir durum oluşturabilir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.